Var.
Ücrette daha fazla bir artış olmuş olsaydı bu emekliye de yansıyacak demeye çalışıyorsunuz.
Aynen yansıyacaktı. Aynen yansıyacaktı. Ben aynı görüşteyim ve aynı düşüncedeyim. Çünkü sonuçta Sosyal Güvenlik Kurumu'nun aktüeryel dengesini olumlu yansıyacak bir şeydi. Ama bu olmayınca işte enflasyon saikiyle bu yapıldı. İşte enflasyon üzerindeki etkisini frenleyebilmek için, bunu kontrol altına alabilmek için asgari ücreti düşük belirlediler. Bunun yansımaları da bu şekilde devam edecek. Yani bu aynı şekilde biz şu anda mesela memur emekli maaşlarında bir eşitleme bekliyoruz. %11,54 olan maaşın geçen sene nasıl ki SSK Bağkur emeklisiyle memur emeklisinin maaşı %49'da eşitlendi. Aralarında 12 puan fark vardı. O zaman da SSK Bağkur emeklisinin maaşı düşüktü. Ama o 12 puanlık bir refah payı artışıyla %49'da eşitlendi. Şimdi geldiğimiz noktada aynı şey memur emekli maaşlarında söz konusu. Onlar da %4,20 civarında bir düşüklük söz konusu. Şimdi 4,20 dediğimizde çok düşük gibi geliyor ama yaklaşık %30'u Murat Bey, yani %15'te 4,20'den bahsediyoruz. Dolayısıyla rakam bu kadar da düşük bir rakam değil. Bunun 15,75 olan SSK Bağkur emekli maaşlarına eşitlenmesini bekliyoruz şimdi ama ben bu şartlarda onu da çok zor görüyorum. Çünkü
Peki tam onu sorayım. Şimdi mecliste bir revize olursa, ki revize olma ihtimali var. Bunu ifade edelim. Bugün muhalefet şeye tepki gösteriyordu meclise. Ya bu hani rakamı nasıl açıklıyorlar? Bizden geçmeden bu iş olmaz noktasına getiriyorlar. Aslında yasal anlamda bu doğru. Yani meclisten geçmezse bu şey geçmeyecek, yani herhangi bir şekilde yasalaşmayacak. Bu ön bir rakam olarak açıklanıp tepkilere bakıp sonrasında sizce mesela memur emeklilerin rakamının eşitlenmesi noktasına bir adım atılabilir mi? Galiba siz en ihtimal olan şeyi o olarak görüyorsunuz şu an.
yani aynen öyle yapılırsa eğer en azından bir şekilde maaş artışı sağlanmış olur. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Ben o zaman muhalefetin o söylemine şöyle bir soru sormak istiyorum. 23 yıldır AK Parti'nin getirip de geçiremediği hangi kanun var?
Evet. Yani vekil sayısından dolayı.
Ya vekil sayısı diye bir gerçeğimiz var. Artı Cumhur İttifakı içinde Milliyetçi Hareket Partisi emekli maaşları ile ilgili Sayın Devlet Bahçeli defalarca açıklama yaptı. Çok düşük kaldı. İşte yani bildiğiniz muhalefet partisi gibi grup toplantısında yaptığı açıklamalar var. Ben bu videoları paylaşabilirim de. Yani bu şekilde devamlı olarak emekli maaşlarının, memur maaşlarının artışıyla alakalı konuşmalar yaptı Sayın Devlet Bahçeli. Ama nihayetinde AK Parti'nin getirdiği bu tür bir kanun teklifine hep birlikte mecliste evet verip bunu onay verdiler.
Onay verdi.
Yani bunun defalarca örneği var. Yani bunun çok sayıda örneğini de sayabilirim.
Burada da ben aynısının olacağını düşünüyorum. Yani AK Parti bugün meclis çoğunluğunda, aritmetik çoğunlukta üstünlük sahibi ve dolayısıyla getirip de geçiremeyeceği herhangi bir kanun olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Bunun bir örneği de yok Murat Bey. Evet, muhalefet teknik olarak tırnak içinde doğru bir şey söylüyor.
Hı hı.
Sonuçta meclisten çıkmadan herhangi bir şekilde bunun kanun denmesinin yanlış olacağını söylüyor. Çok haklı. Ama yani bir de ülkemizin gerçekleri var. Eğer AK Parti grubu bir kanun teklifi verirse bu geçer.
Gerçi evet.
Yani bunun üzerine çok tartışacak da bir şey yok. Bu şeyler...
Yani en düşük emekli aylığı, şimdi şöyle biraz onların bakış açısını konuşmak lazım. Cevdet Yılmaz'ın satır aralarında da bu vardı. Cevdet Yılmaz böyle biraz dengeden, eşitlikten yana açıklamalar yapıyordu. Demişti ki bu rakam açıklanmadan önce işte diğer ücretler artarken asgari ücretin sabit kalma şeyini doğru bulmuyoruz dedi. Şimdi onun mantığıyla şimdi memur emeklilerini de açıklıyor. Diyor ki ya orada toplu sözleşme var falan diyor da sonuçta memur emeklileri seyyanen zam alamamışlardı. Şimdi sizin söylediğiniz ihtimal herhalde olursa en gerçekçi ihtimal gibi karşımıza çıkıyor eşitlenme noktasında.
Evet, yani ben burada bir eşitleme bekliyorum. Bunu da neden işte biraz önce de söylediğiniz 2024 başında çalışan memur, yani muvazzaf olan memurlara 8.077 liralık bir seyyanen zam yapıldı. Ama bu tarafta emekli memurlara aynı kanundan beslenmelerine rağmen herhangi bir şekilde zam uygulanmadı ve emekli memurların maaşı maalesef ki %50'ye yakın. Bakın düşük maaşlarda %50'ye yakın etkiliyor Murat Bey. Yani bugün 17.500 lira olan en düşük emekli maaşını düşünün memur emeklilerinde. 8.000 lira zam ne kadara denk geliyor? %50'ye denk geliyor. Yani siz %50 zam almadığınızı düşünün.
Evet.
Böyle bir enflasyonist ortamda. Maaşınız eriyip gitmez mi? İşte memur emeklilerinin başına bu geldi. 2024 başında yapılmayan zamla. Şimdi memur emeklileri orada zam yapılmamış. Geliyoruz 2025 başına %11 zam alıyorlar. 2024'ün 6. ayında 19.31 zam alındı. %19.31 memurların zam oranı. Yine düşük kaldı. SSK Bağkur emeklileri %24.73 aldı. Ben o zaman da bir eşitleme bekliyordum. Ama maalesef o eşitleme 6. aydaki yapılan zamla da, yani Temmuz güncellemesiyle de yapılmadı.
Yapamam.
Demek ki seçim olmayan dönemlerde ne bir refah payı geliyor, ne bir eşitleme geliyor, ne de maaşları normal biraz daha yükseltmeye yönelik bir refleks geliyor. Yani bunu
Şey de ortadan kalktı değil mi mesela? Hepsi %20 konusu vardı ya bir ara. Şimdi SSK Bağkurlu'yu veya memur emeklisini %20 yaparlarsa en düşüğü de %20 yapmak durumunda kalacaklar. O yüzden burada herhalde onlar açısından yaklaşıldığında sadece memur emeklisinin belki eşitlenme ihtimali karşımıza çıkıyor.
bir tek o kaldı Murat Bey. Yani şu anda ben herhangi bir refah payı uygulamasını artık kesin olarak neredeyse söyleyebilirim. Olabileceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Ama belki eşitlemesi, yani memur emekli memurların da değil.
Eşitlenme ancak.
Bakın orada da bir ayrıma gidebilirler. Memurlara siz 8.077 lira zam almıştınız geçen sene başında.
Onlara vermeyecek. Bence de vermezler yani öyle bir şey.
Onlara kusura bakmayın deyip çalışan memurlara bunu deyip hadi memur emeklilerine o seyyanen zammı yapmamıştık. En azından bunu 11.54'ten 15.74 olan SSK Bağkur emekli maaşı seviyesine getirelim. İkinizi de geçen seneki gibi, geçen sene sonundaki gibi eşit oranda artıralım gibi bir yaklaşım oluşabilir. Bu nerede oluşabilir? İşte meclise bu kanun muhtemelen teklif olarak bu hafta içinde gelir. Abdullah Güler başkanımızın açıklamalarını takip etmek gerekiyor. Bu konuda kendisi açıklamalar yapıyor zaman zaman. Onu takip etmek gerektiğini düşünüyorum. Onun vereceği mesajlarla da bu netleşir gibi geliyor. Kanun geldikten sonra da bu dönemde, yani AK Parti'nin böyle bir refleksi var Murat Bey. Öncelikle kanunu kamuoyuyla paylaşıyor veya durumu kamuoyuyla paylaşıyor.
Paylaşın. Sonra tepkilere bakın.
Kamuoyundan gelecek olan tepkilere göre de bu bir şekil alabiliyor. Ama her zaman alıyor mu? Hayır, almıyor. Bazı zamanlarda bunu eğer yapma iradesi gösterirse, konu Sayın Cumhurbaşkanı'na aksederse bir şekilde o da çözmek isterse konuya müdahil oluyor. Onun haricinde yani önceden paylaştığında kamuoyunda çok büyük serzenişler olsa bile, tepkiler olsa bile değişmeyen pek çok konu var.
Hı hı.
Bunu da burada tek tek sıralayabiliriz de. Aynı şekilde şimdi beklenen de şu, ben meclise bu hafta içinde geleceğini düşünüyorum kanun teklifinin. Kanun teklifi geldikten itibaren de eğer bahsettiğimiz gibi bir kamuoyu baskısı oluşmuşsa, Sayın Cumhurbaşkanı konuyla ilgili bilgilendirilip eğer bir de kendisi olaya müdahale etmesi yönünde karar almışsa o zaman bazı şeyler düzelebiliyor. Bu hafta
1-2 günlük sürece bakacaklar muhtemelen.
evet, yani bakılacak bu ve bir şey daha söyleyeyim, bu yeni ödenecek olan maaşların 17'sinde başlıyor biliyorsunuz SSK emeklilerinin maaşlarının ödenmesine.
Buyurun.
Muhtemelen yetişir diye düşünüyorum eğer bu hafta içinde kanun teklifi meclise verilirse.